Evet.
Step in the zone. It's tactical might. Welcome to a tactical. Let's get it right.
Bir önceki video Samsun'da Canik'in MC9'unu incelemiştik. O videoya o kadar güzel tepkiler geldi ki artık YouTube'a yavaş yavaş geri dönmem gerektiğini düşündüm. Gerçekten vakit bulabildiğim her zaman buraya, bu kadar da güzel hazırladığımız, belki de bizim için en büyük şans olan bu açık hava poligonuna geleceğim ve sizlere yeni videoları hazırlayacağım. Şimdi bugün ne anlatacağım biliyor musunuz? Yıllardır SHOT Show'a gideriz Doğukan'la beraber. Öyle değil mi Doğukan? Yıllardır SHOT Show'da aslında hepimizin ilgisini çeken Dracus firması olsun, Black Sheep olsun, muhteşem Cerakote uygulamaları yapan, silahları modifiye eden, işte gravürler atan, stipplingler yapan firmaları görüyorduk. Bildiğiniz üzere çok beğenmesem de Glock 17 Gen 5 sahibiyim. Bu Glock 17 Gen 5'i de birazcık hoşuma gidebilecek bir hale getirmek istiyordum. En azından biraz olsun ısınırım belki silah diye. Bununla ilgili gerçekten çok düşündüm ve Ayyıldız Arms'a Burak'a gittim ve silahım son haliyle görmüş olduğunuz forma geldi. Bunda Ayyıldız ne yaptı? Ayyıldız gerçekten çok güzel bir Cerakote yaptı. 17 Gen 5 MOS olduğu için normalde slide'a vesaireye bu Red Dot için de yerleri açabiliyorlar. Ama bizim öyle bir şeye ihtiyacımız yoktu. 17 Gen 5 MOS'ta üstte Red Dot bağlantı kısmı hazır olarak geliyor. Kabze yerine gerçekten oldukça agresif bir texture verdik. Burayı lazerle mi artık elle mi tam olarak neyle yaptığını bilmiyorum Burak'ın ama oldukça derin güzel bir texture yaptı. Ben arkadaki kunduz kuyruğu oyuntusunu seviyordum. Ama buradaki kısım da ya benim elim aslında tam oturuyordu. Onda da güzel bir çözüm getirdi. Bilmiyorum ne kadarız bunu beğenirsiniz. Buradaki Glock'un orijinal aparatını alttan kestik, törpüledik. Üstteki pim yerinden kalıyor ve dolayısıyla tuttuğum zaman silah elime tam oturuyor. Thumb rest kısımlarında aynı texture'lar var. Öteki tarafta yine aynı texture'lar var. Ve gelelim Cerakote kaplamasına. Şimdi genelde bir şeyin videosunu çekeceksem, bir şey anlatacaksam gerçekten kullanmaktan yanayım. Bu zamana kadar Türkiye'de insanlara anlattım. Onlarca ürün inceleme, onlarca hizmet inceleme videosu yaptım. Bunların başında Kore kemerler, bir YouTube videosuyla başlayan bir macera, Türkiye'de bayilik, ondan sonra başka firmaların da ürünü Türkiye'ye getirmesiyle beraber Türk kullanıcılarının çok fazla ilgi gösterdiği marka oldu. Mantis keza kendi markamız aynı şekilde öyle oldu. Shooters Global ve bunun gibi belki onlarca firma, Olight vesaire bir sürü ürünü Türkiye'de aslında anlattık. Ama hepsini ne zaman anlattık? Gerçekten çok uzun kullandık, deneyimledik. Gerçekten içimize siniyorsa bu ürünü getirip sizlere anlattık. Bu yüzden de Ayyıldız Arms'ın yapmış olduğu bu Cerakote uygulamasını da bayağı bir zamandır kullanıyorum. Ne kadar aşınacak? Çünkü hepimizin aklında tek bir soru var. Evet, silahımı gittim, Cerakote yaptırttım.
Bunu ben kullanırken ne kadar deforme olur? Kullanırken işte tutukluk yapar mı? Boya atılan yerlerde mikron kalınlığı oluşursa kapak doğru çalışır mı? Tetik doğru çalışır mı? Bir sürü soru işaretleri var aklınızda. Ben şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Glock 17 Gen 5'ime boya yaptırdıktan sonra ilk atışlarımda dahi, hani aşınma paylarını vesaireleri de göz önünde bulundurarak söylüyorum. İlk atışımdan itibaren bir kere atışla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadım. O yüzden böyle bir tereddütünüz varsa ortadan kaldırmakta fayda var. İki, kendisi Glock'larda bir sürü polisaj uygulamaları yaptı. İç kısımlara şu anda silahımın ne kadar kirli olduğunu da şöyle size göstereyim. Şunu bir sökeyim yerinden. Bakın. Şuradan hatta size <laughs> gönül rahatlığıyla gösterebilirim. Bununla bayağıdır da temizlenmeyen bir Glock. Bütün buna rağmen, buradaki boya izlerine vesairelere rağmen bunda herhangi bir problem yaşamadık. Dolayısıyla ondan yana aklınızda bir soru işareti kalmasın. Aşınmıyor mu? Tabii ki aşınıyor. Neden? Şimdi ben MFG'nin üretmiş olduğu bir Kydex kılıf kullanıyorum. Bu da Black Multicam. Peki aşınmasının benim için bir sakıncası var mı? Yok. Herhangi bir tan rengi veyahut da direkt siyah Glock da kullansak bunlar kullanıma bağlı aşınmalar olabilir. Cerakote'da belki bir tık daha fazla olabilir. Mesela neler yaşadık? Evet, kılıfın temas ettiği yüzeylerde büyük ihtimalle siz göremeyeceksiniz bile. Kılıfın temas ettiği yerlerde hafif renk değişimleri var. Ama bunlar bir silahın üzerinde bence çok olası şeyler. Yani bir problem benim için teşkil etmiyor. Multicam standart bir multicam'in tonlarındansa birazcık daha farklı birkaç ton istedik ki üzerine taktığımız siyah aksesuarlar daha göz önüne çıksın. Olight'ın çok uzun zamandır kullandığım feneri, işte Amarello'nun sight'ları, Trijico'nun SLO'su oldukça içime sinen, oldukça şık, oldukça güzel bir işçilik olduğunu söyleyebilirim. Türkiye'de de bu işi gönül rahatlığıyla yaptırabileceğiniz Ayyıldız Arms'ı buradan tavsiye edebilirim. Belki binlerce mühimmat atarak bunu test ettim. Aktif olarak taşıyarak test ettim. Bunu da bugün bu videoda sizlere gönül rahatlığıyla tavsiye edebileceğim bir ana geldik. Bir silah anlatıyorsak bizim videomuzda atış olmadan bitmez. Arkamızda hatır sayılır adette Mr. Dummy'ler var. Sol tarafta hedef kağıtlarımız, onun yanında swinger'lar, popper'lar, metal hedefler. 500 metrekareden fazla bir atış alanı. Ayyıldız Arms'ın customize etmiş olduğu Glock'la biraz atış yapalım.
Locked and loaded, ready for the scene, but tactical eyes are on the screen. From range to real and keeping it tight. Tolga's bringing fire, turn up the lights.
Tactical, the name you know. With every shot, we steal the show. Guns and gear, every move is slick. For tactical style, we hit and click. Yeah. Step in the zone, it's tactical might. Welcome to the tactical, let's get it right.
Evet, buradan teşekkür ediyorum bir kez daha. Oldukça içime sinen güzel bir şey oldu. Aşağıya Instagram sayfasına bırakacağım. Onun yapmış olduğu diğer işlere de oradan göz atabilirsiniz. Ellerine sağlık dostum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Step in the zone, it's tactical might. Welcome to the tactical. Let's get it right.